Rubenis Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Osman İpek bizlerle. Osman Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar efendim, hoş bulduk.
E, teşekkür ediyoruz katıldığınız için. E, öncelikle halka arz süreci hayırlı olsun şirket içinde.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi yarın ve e, Cuma günü halka arz, çarşamba, perşembe düzeltiyorum, gerçekleşecek talep toplama süreci yirmi dokuz otuz Haziran olarak.
Evet.
E, şimdi orada on iki nokta elli T L değerleme rakamınız ve eşit payla.
Evet.
E, şimdi tamamı satılırsa üç yüz altı milyon iki yüz elli bin olarak gerçekleşecek.
Evet.
E, halka arz edilecek nominal değerlerin payları da e, yirmi dört nokta beş milyon. Şimdi rakamlar böyle ama detayları sizden alalım. Halka arzın arkasındaki motivasyon ne? Nasıl böyle bir karar aldınız?
Şimdi halka arz tabii ki bu şirketlerin asıl halka arz olmasının birinci sebebi finansala daha kolay ulaşmak. Hı hı. Daha sonra şirketlerin kurumsal bir yapıya bürünmesi. Bu kurumsal yapıda şirketlerin ileri seviyelere taşınması, hem hacmini hem cirosunu arttırması, yatırım ve istihdamın artışına ciddi anlamda katkı sağlayacağına inanıyoruz. Bu sebeple biz yaklaşık iki yıldır Ahlatcı Yatırım'la beraber şirketin içinde en ince detaylarına kadar halka arz sürecini tamamladık. S P K'ya müracaat ettik. Onlar da müracaatlarımıza uygun gördüler. Hem yerinde inceleme yaptılar, şirket değerlendirme yaptılar. Hem bağımsız denetim raporları, bağımsız hukukçu raporları, değerleme şirketi bağımsız denetim raporlarının tamamı hazırlandı. Onlara sunuldu. yüzde yirmilik de bir iskonto sağladık yatırımcımıza. Yani güzel bir halka arz olacağına inanıyorum. Bizim Şanlıurfa'da yüz otuz bin metrekare arazimiz var. Bunun doksan bini daha önce yapmış olduğumuz iplik fabrikası. Bunun elli bin metrekaresi kapalı alan. Dünyada en son teknolojiyle yapılmış Rieter makinalarıyla kuruldu bu tesis. Günlük yirmi beş ton iplik üretimimiz var. Aylık yedi yüz elli ton, yılda dokuz bin ton iplik üretimimiz var. Kompakt bir tesis, yani üst segmentte birinci sınıf iplik üretiyoruz. Bunlar organik ve niş ürünler oluyor. Onunla beraber iki bin yirmi yılında da kumaş fabrikası açtık. Ham kumaş üretiyoruz. Daha sonrasında halka arz sürecinden sonra boyalı kumaşla ilgili bir çalışma başlattık. Şu anda binamız bitti. Makine alımına geçeceğiz. Zaten halka arzdan gelen kaynaklardan yüzde kırkı ile makine alımı yapacağız. Onun yüzde yirmisiyle güneş santrali kuracağız. yüzde otuzluk kısmıyla da işletme sermayesi ve şirketin daha aktif olarak sektörde rekabet edilebilir bir seviyeye çıkması için kullanacağız. Yani güzel bir yatırım, şirketimizin yatırımı ileriye doğru tekstil sektöründe.
Güneş için dediniz değil mi?
Evet, güneş santrali kuruyoruz çatımıza.
Peki, peki şunu merak ediyorum. Şimdi normalde şirketler bu tarz yenilenebilir enerji kaynaklarında finansmana erişimi diğer aslında kredi koşullarıyla kıyaslandığında daha uygun. Yani biz bu konuda çok fazla teşvik olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla siz halka arzdan bağımsız olarak Yenilenebilir enerji yatırımları için hükümetin teşviklerine başvurdunuz mu? Neden bu yöntemi tercih etmediniz?
Şimdi hükümetin teşvikleriyle ilgili sadece yurt dışından ithal ettiğiniz panellerde K D V muafiyeti var. Onun dışında bir finansman teşviği yok hükümetin.
Güneş santralleri için.
Güneş santralleri için sadece lisanssız üretim yapabiliyorsunuz. Kendi çatınızda ihtiyacınızı karşılayacak kadar.
Yani daha uygun faiz ya da daha uzun vadeli kredi.
Yok, şu anda Türkiye'de faiz oranları malum biliyorsunuz yüksek. Ee, biz faizle düşünmüyoruz zaten. Kendi halka arz kaynağından hı hı. Projeksiyonumuz öyle, yani gelen kaynağı işletmemizin enerji giderini düşürmek için yapıyoruz bunu. Bizim e, günlük yaklaşık olarak ayda ben beş milyon lira elektrik faturası ödüyorum. E, iki milyon iki yüz bin kilowatt aylık elektrik harcıyorum. Hı hı. Bunun yüzde altmışlık kısmını güneşten kendimiz sağlarsak hı hı. yatırımcımıza ciddi bir katkı sağlayacağına inanıyoruz. Onun için güneş yatırımı bizim için çok önemli ki Şanlıurfa'da güneş çok etkin biliyorsunuz. Yazın elli dört derecelere geliyor. Ee, güzel bir memleket, verimli bir memleket. Yani orada istihdamı arttıracak, kadın gücünü arttıracak e, yatırım yapıyoruz. Daha sonra e, burada yapacağımız boyane yatırımı ile ilgili şu anda dört yüz çalışanımız var. yedi yüz kişiye çıkıyoruz çalışan sayısı. Hı hı. Bunlar da kadın istihdamına önem veriyoruz, arttıracağız. Daha sonra fabrikamızın bahçesinde bir kreş yapmayı düşünüyoruz. Çalışanların çocukları orada eğitim alsın, iyi medeniyet seviyelerine ulaşır bir eğitim olanağına ulaşsınlar diye yapmış olduğumuz çalışma.
Peki.
Tabii ki burada bir şey söyleyeceğiz.
Ben çok özür dileyerek araya da gireyim, süreyi de iyi kullanmak adına.
Heh. Estağfurullah.
İç pazar ve dış pazar. Buradaki dağılımdan da bahseder misiniz? Ne kadar ihracat, ne kadar e, Türkiye içi satışlar? Hedefleriniz ne?
Şimdi bizim şu anda ürettiğimiz e, ham iplikler ve ham kumaşların tamamı ihracatçı firmalara biz veriyoruz. Fakat biz boyana yatırımımızı tamamlandığımızda yıl sonunda tamamı ihraç olacak. Bununla beraber biz İspanya ofisimizi, Paris ofisimizi ve Milano ofisimizi açacağız. Orada yapmış olduğumuz kumaşları Premier Vision gibi dünyanın kabul ettiği fuarlarda sergileyip hı hı. kendi satış ofislerimize direkt Inditex grubuna, Zara, H and M, Burberry, hı hı. Louis Vuitton gibi markaların tedarikçi olan kumaş üreticilerine vereceğiz kumaşlarımızı. Yani yüzde yüz ihracat odaklı bir şirket olacağız.
Böyle bir hedefiniz var. Peki burada tabii bir diğer konu da aslında az önce biraz değindiniz ama şimdi bilançonun detaylarına baktığımızda iki bin yirmi bir son çeyrekte iki bin yirmi ikinin ilk çeyreği, bu senenin ilk çeyreği kıyaslandığında aslında yükümlülükler bacağında kısa vadeli uzun vadeli de bir artış olmamış. Dolayısıyla borçlanmayı bu dönemde çok tercih etmemişsiniz. Hatta halka arza finansman sağlayacağız diyorsunuz.
Evet.
Ama maliyet artışlarını ne kadar hissediyorsunuz? Onları nasıl bertaraf edeceksiniz?
Yani bizim e, maliyet riskimiz yok. Biz zaten döviz kuruna göre pamuk emtiyası biliyorsunuz dünya borsasında takip ediliyor. Aldığımız pamuk emtiyasını dolar endeksli alıyoruz.
Öyle satıyorsunuz zaten.
E, dolara endeksli ham madde e, maliyeti artı işçilik artı enerji, bunların hepsini paçalı yapıyoruz. Maliyet yapıp döviz üzerinden e, piyasaya arz ediyoruz. Yani bizi çok dövizin yükselmesi, düşmesi etki etmiyor.
Peki sattı, ürünü sattığınız müşterileriniz alabiliyor mu? Yani bütün maliyetleri fiyatlara yansıtabiliyor musunuz?
Biz şimdi şu anda iki bin e, yaklaşık olarak yedi yıldır biz iplik üretimi yapıyoruz, ham kumaş yapıyoruz iki yıldır.
Hı hı.
Bizim yapmış olduğumuz çalışma, müşteri zaten kapıda bekliyor. Biz niş ürün ürettiğimiz için kompakt tesis, iplik ve ham kumaş yapıyoruz.
Hı hı.
Standartları çok yüksek iplikler ve kumaşlar bunlar. Sürekli randevulu çalışıyoruz kurulduğumuz günden beri. Şu anda bile sıfır stokla çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani iş, iyi bir iş yaptığımıza inanıyoruz. Tekstil sektörü.
yüz altmış dört nokta sekiz milyon stok gözüküyor bilançoda ama.
Evet. Bu şimdi stok bizim için normal bir stok.
Hı hı.
Ee, sürekli biz zaten lotumuz uzun olsun diye arka tarafa iki bin ton, üç bin ton ham madde koymak durumundayız. Beraberinde çıkan ipliklerini de sınıflandırıyoruz. Bunların numaraları vardır. İşte numara numara stokta tutmanız gereken ürünler vardır. Bunlar sürekli döngüyü sağlayabilmek için, hani marketlerde rafta bir eksiklik olmasın diye düşünürsünüz ya, onun gibi arkada sürekli ham madde biriktirdiğimiz için bizim işletme maliyetimizi düşürüyor. Uygun fiyatta, uygun koşullarda, sezonda Şanlıurfa'da aldığımız o pamukları iyi bir şekilde değerlendirip şirketin kar marjını arttırmak amaçlı yaptığımız stoklardır. Yoksa stok altın gibidir. Yani istediğimiz zaman onu nakite dönüştürebiliyoruz ama ham maddede olmak şirketin karını ciddi oranda arttırıyor. Ham madde fiyatları biliyorsunuz artış sağlıyor. Dövizi de beraberinde dövizde artış sağlıyor.
Dövize bağlı. O zaman döviz, yabancı para döviz varlığı da bulunduruyorsunuz e, herhalde değil mi riskleri?
Yok, yabancı para döviz varlığı bulundurmuyoruz. Biz e, aylık tahsilat yapıyoruz. İşte otuz günlük yapmış olduğumuz tahsilatları dövize dönüyoruz.
Hı hı.
Hemen pamuk e, pamuğa yatırıyoruz. E, ya da Türk lirasıyla Şanlıurfa'da almış olduğumuz pamukların ödemelerini aynı hafta, aynı ay içinde yapıyoruz. O süreci o şekilde takip ediyoruz.
O zaman B D D K'nın da son kararı şirketi etkilemeyecek T L kredi.
Hayır, bizi hiçbir şekilde etkilemiyor.
Zaten e, kredi kullanmayı kısa vadede herhalde çok düşünmüyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Hiç düşünmüyoruz. Biz zaten biz istesek yani krediyi bir anda kapatabiliriz ama kredi koşullarda uygun olduğu için.
Net nakit pozisyonu ne, nedir şirketin? Oradaki rakamlar ne olacak?
Yani biz normalde yapmış yapacağımız üç yüz altı milyonluk şirkete giriş olan kaynağın zaten tamam yerleri belli.
Hı hı.
Artı biz Ekim ayında, Ekim-Kasım aylarında ciddi anlamda Ataköy Prestij Konakları diye bir gayrimenkul projemiz var.
Hı hı.
Oradan iki yüz yetmiş yedi milyon liralık bir taahhüdümüz var. O parayı şirkete direkt sokacağız.
Hı hı.
Doğal olarak şirketin hem burada kredibilitesi artacak, hem değeri artacak, hem karlılığı artacak. Bizim şirketimizin herhangi bir şey yani parasal bir problemi olmadığı için bu süreçte de bankalarla çalışmayı düşünmüyoruz.
Hı
Kendi öz kaynaklarımızla, kendi yağımızla kavrulmak istiyoruz. Yatırımı genişletip, istihdamı artırıp Şanlıurfa'yı dünyada marka bir şehir haline getirmek istiyoruz.
hı.
Ki Şanlıurfa'da borsaya açılan kote olan ilk firma biz olacağız. Bunun da gururunu yaşıyoruz.
Hı hı.
Bunun Şanlıurfa'mıza hayırlı olmasını istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de şimdiden hayırlı olsun diyelim şirket için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Rubenis Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Osman İpek'i ağırladık programın bu bölümünde.